Evet arkadaşlar, şöyle bir örneğimiz var burada. Şekilde verilen kapalı çevrim kontrol sisteminde GS K bölü S kare artı 6S HS1 olarak verilmiştir. A şıkkı K eşittir 5 için sönüm oranı ve omega n doğal frekans gibi sistem parametrelerini hesaplayınız demiş. B şıkkında zeta'nın sönüm oranının 0,5 olması için uygun K değerini hesaplayınız. Ve C şıkkında da bu sistemi A ve B şıkkını bu sistemi matlab Simulink'te kurarak sistem davranışını inceleyip yorumlamamızı soruyor bu soruda. Şimdi bu sorunun A şıkkına başlarken zeta ve sönüm oranı ve doğal frekans gibi parametreleri hesaplamamız için bize ikinci mertebeden bir sistemin gösteriliş şeklini bilmemiz gerekiyordu. Neydi? Yani transfer fonksiyonu ikinci mertebeden bir sistemin CS bölü RS nasıl ifade ediyorduk? Omega n kare bölü S kare artı 2z omega n s artı omega n kare. Ben buradaki zeta sönüm oranını bu şekilde çiziyorum. Bu şekilde de çizilebiliyor. Şimdi biz ikinci mertebeden sistemin doğal frekans ve zeta şeklinde gösterimi, ikinci mertebeden bir sistemin gösterimi bu şekildeydi. Şimdi buradan biz bu sorumuzun cevaplarına ulaşmaya çalışacağız. Şimdi tabi burada bizim neyimiz verilmiş soruda? İleri yol transfer fonksiyonu GS ve geri besleme 1 olarak verilmiş. Biz buradan GS'ten sistemin CS bölü RS'ine nasıl ulaşacağız? Şöyle. CS bölü RS neydi arkadaşlar? GS bölü 1 artı GS HS. Burada GS'i ve HS'i yerine koyduğunuz zaman cevabı hesaplıyorsunuz ya da kısa bir yolu var. Şöyle iki yoldan da bu birinci yol. İkinci yol daha kısa. CS bölü RS arkadaşlar şurada K'yı HS ile çarpıp paydaya ekliyoruz. K bölü S kare artı 6S artı K çarpı 1. Bu bizim burada da aynı sonuç çıkacaktı arkadaşlar. Bu bizim neyimiz? Transfer fonksiyonumuz. Şimdi burada aslında ben burada eşleştireceğim yeri buldum. Yani omega n kare bölü bu transfer fonksiyonuyla bu bizim transfer fonksiyonumuzu gösterilimiyle eşleştirdik aslında. Şimdi burada yerine koyabilirim. Yani bu şu anlamı taşıyor burada. K eşittir omega n kare demektir. Kök K da omega n anlamını taşır. K eşittir 5 için dediği için kök 5 eşittir omega n'dir arkadaşlar. Dolayısıyla buradan da ne çıkar omega n? Hesapladığınız zaman hesap makinesi 2,23 Radyan bölü saniye şeklinde omega n'i hesaplamış olduk. Geri ne kaldı hesaplanmaya? Zeta'yı hesaplamamız gerekiyor, sönüm oranını. Zeta da nedir? Şimdi burada bununla bunu eşleştirdik dedik ya arkadaşlar. 2z omega n s eşittir 6s. Dolayısıyla 2z omega n neye eşittir? 6'ya eşittir. Z omega n 3. Omega n'i biz ne bulmuştuk? 2,23 bulmuştuk. Burada zeta'yı ne yapacağız? Zeta eşittir 3 bölü 2,23'ten burada bizim zeta'mız ne çıkıyor? Şöyle hesaplayalım. 3 bölü 2,23. 1,34 çıkıyor arkadaşlar. Şimdi K eşittir 5 için bunları bulduk. Peki B şıkkı zeta eşittir 0,5 olması için uygun K değeri. Yine burada arkadaşlar, yani buradan hesaplayacağız. 2Z omega n eşittir nedir? Bunu bulmamız lazım. Buradan zeta'yı bizim zeta'ya, yani burada ne dedik? 0,5 olması lazım. Zeta'yı burada koyabileceğimiz tek yer burası. Zeta 0,5 olması için dediğimiz için zeta'ya 0,5 dedik. 2 çarpı 0,5 1'dir. Omega n eşittir nedir burada? Şimdi bizim 6, yani transfer fonksiyonu değişmiyor. Sadece uygun K değerini bulmaya çalışıyoruz. Omega n 6. Şimdi K değeri neydi bizim? K değeri bizim omega n karemizde eşleştirmiştik. Şimdi K eşittir omega n kare ise zeta'nın 0,5 olduğu durumda omega n'in 6 olması gerekiyor. Dolayısıyla K'da nedir? 6'nın karesinden K eşittir 36 bulduk. Yani zeta'nın bu soru için, bu transfer fonksiyonunda zeta'nın 0,5 olması için K eşittir 36 olması gerekiyormuş. İlk soruda ise K eşittir 5 için zeta'yı 1,34 bulmuştuk. Şimdi bunları MATLAB'de kurup bir inceleyip yorumlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sistemimizi matlab Simulink ortamında kurmuş bulunmaktayım. Burada ileri yol transfer fonksiyonumuz K bölü S kare artı 6S birim geri besleme şeklinde. Sistemin çıkışını görmek için birim basamak giriş uyguladım arkadaşlar. Sistemin zetasını, doğal frekansını çıkışta daha net görebilelim diye etkisini. Şimdi biz A şıkkında K eşittir 5 için sönüm oranını ve doğal frekansı omega n'i hesaplamıştık. K eşittir 5 için zeta sönüm oranı 1,34, omega n 2,23 radyan bölü saniye çıkmıştı. Şimdi K eşittir 5 aldığımızda zeta 1,34 dedik. Yani bunun anlamı sistemin aşımsız, titreşimsiz ve aşımsız, titreşimsiz, sönümsüz bir şekilde çıkışın girişe oturması anlamına geliyordu. Şimdi burada biz K değerini 5 olarak alalım.
Workspace'ten girelim bunu arkadaşlar. K eşittir 5 diyelim. Bu şekilde simulasyon işlemimizi 10 saniye için gerçekleştirelim. Ve çıkışı burada, çıkış ve girişi aynı anda görebilmek için bu şekilde ayarlama yaptım. Çıkışı görelim. Evet. Burada yani zeta'nın virgül 34 olmasına uygun bir çıkış elde ettik. Titreşimsiz, aşımsız, sönümlü bir çıkışı bulmuş olduk. Burada şunları aklımızda tutalım. Yani bakın, sistem çıkışı 5 saniyede yaklaşık olarak çıkışı oturuyor. Hatta 7 saniye pardon. Hatta 2 saniyede de çıkışın girişin %80'ine ulaştığını görebiliyoruz. Bunlar bizim için neden önemli? Özellikle omega n 2,23 radyan bölü saniye için bu durumu elde ettik. B şıkkında zeta'nın 0,5 olması durumunda bunları tekrar incelemek için bunları söylüyorum. Tekrar söyleyeyim. Çıkışın %80'ine, girişin %80'ine çıkış 2 saniye sonunda burada erişmiş. Şimdi biz B şıkkında zeta 0,5 olması için uygun K değerini 36 olarak hesaplamıştık ve omega n değerinin 6 yeni değeri, yani zeta'nın 0,5 olduğu durumda omega n'i 6 bulmuştuk. Yani zeta 0,5 olduğunda omega n değeri 2,23'ten 6'ya çıktı. Zeta 0,5'e düştü. Şimdi bakalım bunu görelim. K'yı ben burada tekrar atamam gerekiyor 36 olarak yeni değerini ve sistemi tekrar çalıştırmam gerekiyor. Çıkışı tekrar inceleyelim. Evet, burada şöyle yaklaştırayım. Sistem çıkışının aşımlı, titreşimli ve sönümlü şekilde referansa oturduğunu görüyorum. Yani zeta'nın 1,34'ten 0,5'e azalması sistemin aşım yapmasına, titreşim yapmasına sebep oldu. Bunu burada net bir şekilde görebiliyorum. Ama aynı zamanda omega değerinin arttığını biliyorum. Peki bu neye etkisi oldu? Bakın dikkat edin, sistem çıkışının cevap verme süresinin azaldığını, yani sistemin cevap verme hızının arttığını görüyorum. Bu da neden kaynaklı? Omega n'den kaynaklı. Burada yani az önce 2 saniyede %80'ine ulaşıyordu girişin çıkışımız. Burada yaklaşık 0,4 saniyede, hatta %80'e ulaşması için 0,2 saniyede yaklaşık olarak erişiyor. Yani omega n'nin artması sistemin cevap hızının bayağı bir artmasına sebep oldu. Bu şekilde A ve B şıkkını yorumlamış olduk arkadaşlar.